Animeler hayatıma zevk katan unsurlardan biri kesinlikle. Çıkan bir sürü kaliteli eser diyebileceğim animeler ile muazzam bir evren sunuyor bize. Peki oyunlar farklı mı bu konuda? Hayır tabii ki de. Çıkan kaliteli oyunlar ile bizi kendilerine bağlamayı kolaylıkla başarabiliyorlar. Peki anime ve oyun konseptinin beraber işlenmesi nasıl? Ben fikir olarak gayet beğeniyorum şahsen. Tabii bu türde çıkan animeler çok da kaliteli yapımlar olmuyor genelde. Ama izlemesi zevkli yapımlar oldukları kesin. Peki bu türün en önemli isimlerinden biri olan Sword Art Online ile aynı evrende geçen bir anime desem tepkiniz ne olurdu? Az çok tahmin edebiliyorum. Peki bu anime ne diyecek olursanız animemiz Accel World. Peki nasıl Sword Art Online ile aynı evrende geçiyor sorusuna cevap vermeden önce kısaca hikayesinden bahsedeyim. Yıl 2046. Teknoloji çağımızın çok ötesinde insanlar boynlarına takmış oldukları Neuralinker adlı arttırılmış sanal gerçeklik teknolojisiyle hayatlarını sürdürmekteydiler. Ana karakterimiz Haruyuki Arita ise okulda zorbalık gören ve oyun bağımlısı olan biriydi. Haruyuki için oyun bağımlılığı öyle bir düzeydeydi ki onun için hayatındaki tek önemli şey online oyunlardı. Bir gün oyundaki performansından etkilenen okulun en güzel ve en popüler kızı Kuroyukihime tarafından konuşmak için çağrılır. Kuroyukihime ona Burstlink adında bir uygulama yollayacağını ve onu indirirsen hayatının tamamen değişeceğini söylemektedir. Haruyuki biraz düşündükten sonra bunu kabul eder ve Accel World adındaki bu dünyaya giriş yapar. Accel World ne kadar bir oyun gibi dursa da aslında bir oyundan fazlasıdır. Burstlink programı çalıştırıldığı zaman normal dünyadaki zaman Burstlink kullanıcıları için yavaşlar. Bu tabii ki de bir süper güç değil. Bütün dünyaya yerleştirilmiş kameralar sayesinde avatarlarını hareket ettirebilmektedirler. Bu sayede Burstlink kullanıcıları sınavlarda kopya çekme veya kavgalarda kazanma gibi normal insanlara kıyasla daha fazla avantaja sahiplerdir. Ama bu güç sınırsız değildi tabii ki de. Burstlink programı her çalıştırıldığında bir puan kaybetmekteydiler. Tekrardan puan kazanmaları için ise birbirleriyle kapışmaları gerekmekteydi. Bu kapışmalardan kazanan 10 puan alır, kaybeden ise 10 puan kaybeder. Eğer puanlar sıfıra düşerse de Burstlink programı Neuralink'ten silinir ve Accel World hakkındaki bildikleri her şeyi unuturlar. Kısaca olaylar böyle yaşanıyor. Kullanmış oldukları Neuralinker adlı cihaz tam geçişli VR gibi çalışabilmekte. Aynı NerveGear gibi yani. Tabi benzer özellikler içermesi onu direkt Sword Art Online ile aynı evrende geçtiğini kanıtlamaz. Peki NerveGear'ın animede gösterilmesi kanıtlar mı? Yetmediyse de Accel World novellerinde Neuralinker'ın iki şirket tarafından geliştirildiği açıklanıyor. Bunlar Rekt ve Kamuro. Rekt şirketi Sword Art Online animesinde de bahsi geçmekte ve Asuna Yuki bu şirketin CEO'sunun kızı. Sanırım bu ikisi aynı evrende geçtiğini kanıtlamaya yeterli ki aynı evrende bulunmaları pek sorun değil zaten. İkisi de aynı yazarın elinden çıkmakta eserler. Şu an bahsedeceğim şeyden tam olarak emin değildim. Yanlışlık payı olabilir. Şimdiden söyleyeyim. Accel World içerisinde 2020'nin sonlarına doğru bazı teknolojilerin kaybolduğundan bahsediliyor. Bu ise yapay zekanın geliştirilmesi. Daha doğrusu Sword Art Online evreninde 2020'li yıllarda ortaya çıkan, ismini nasıl okunduğundan emin olmadığım Fluctlight teknolojisi. Bu teknoloji Sword Art Online Alicization içinde kullanılan teknolojinin adı. Kirito'nun o dünyayı kurtarması ve özgürleştirmesi. Bunun da yanında yapay zeka tabiriyle yıllarda uyuyor. Ama dediğim gibi bunda yanlışlık payı olabilir. Bunlar dışında anime nasıl derseniz fena değil şahsen. Ben izlemekten gayet keyif aldım. Tıpkı Sword Art Online gibi insanı meraklandırarak başlıyor ve sizi seri içerisinde tutabiliyor. Tabi beğenmediğim şeyler var desem pek de yanlış olmaz. Animenin benim gözümdeki en büyük eksisi Sword Art Online ile benzer aslında. Sword Art Online'da Aincrad'ın fazla üstünkörü işlenmesi, burada ise aynı sorun Bursting'de yaşanıyor. Elbette oyun bayağı büyük bir yer kaplıyor seri içerisinde ama yine de yetersiz. Ana karakterimiz Arata ise empati kurması zor. Ayrıca pek iyi yazılmış bir karakter olduğunu söyleyemem. Çizimler ve animasyonlar ise yılına göre fena olmayan animasyonlar. Özellikle Bursting dünyası içindeki mekan tasarımları seriyi görsel anlamda zirveye oynadığı kısımlar diyebilirim. Opening ve seri içerisinde çalan müzikleri de gayet başarılı bulduğumu söyleyebilirim. Daha da diyebileceğim başka bir şey yok gibi. Sword Art Online kadar iyi bir anime olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. Ancak Sword Art Online ile kıyaslamadan keyfinize bakarak izlerseniz seveceğinizi düşünüyorum. Accel World hakkındaki fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere o zaman. Hadi ben kaçar.